Merhaba, selamlar. Tuncay Sevindik ben. Yine yeni bir YouTube videosuyla sizlerle beraberiz. Samsun Atakum Küçükkolpınar'da portföyüme 3+1 daire dahil ettim. Bahçe katı bir daire. Hep bana söylüyorsunuz, hep lüks daireleri tanıtıyorsunuz, uygun fiyatlı daireler yok mu diye. Evet, alın size gerçekten uygun fiyatlı, sıfır iskanla alabileceğiniz 3+1 bir daire. Öncelikle teaserımız gelsin, sonra ev turumuzla devam edeceğiz. Evet, dairemizin konum özelliklerinden bahsetmek istiyorum öncelikle sizlere. Burası Samsun Atakum Küçükkolpınar Mahallesi'nde. Küçükkolpınar, Samsun'un Balaç Mahallesi ile Beypınar Mahallesi ile birlikte en hızlı gelişen ve metrekare birim fiyatlarının en hızlı arttığı mahallelerimiz. Dairemizin bulunduğu konum gerçekten güzel. Doğa Koleji'ne komşu durumdayız ve Nü Teras'a da komşu durumdayız. Markalı konutlara çok yakın bir lokasyonda bulunuyor burası ama bir site değil, müstakil bir binada bulunuyor. Drone görüntüleriyle sizlere de tam konumu göstereceğiz bu videomuzun montajında. Dediğim gibi Nü Teras'a, Ada Park'a, Twin Towers'a çok yakın bir konumdayız. Doğa Koleji ile hemen karşılıklı bulunuyor binamız. Gelişen bir bölgede, metrekare birim fiyatlarının çok hızlı yükseldiği ve giriş yaptığı bir bölgede. Yatırımlık düşünebilirsiniz. Eğer bu bölgede bir işiniz varsa oturumluk da düşünebilirsiniz. Bahçe katında dairemiz. Bahçe katı olduğu için aynı zamanda ön tarafta bir ön kullanım alanınız da var. Evcil hayvan besleyen izleyicilerimiz için bu daire uygun olabilir. Fiyatımız gayet uygun şu an için. Sıfır iskanlı bir dairedir. Şu anda bulunduğumuz bölüm mutfak bölümümüz. Açık bir mutfak. Buradan hemen balkona çıkıyoruz. Bunu iç çekim görüntüleriyle sizlere aktaracağız. 3 tane de odamız var bu dairede. Odalarımız ortalama 10-12'şer metrekare civarında sizlere kullanım alanı sunuyor. Üçüncü odamız karanlık odadır. Cam duvarla aydınlatılmıştır bu odamız. Yaklaşık olarak 20-22 metrekare civarında sizlere bir kullanım alanı sunmaktadır bu oda. İç görüntülerle birazdan tek tek gezerek sizlere hepsini göstereceğiz. Üçlü ankastre setimiz takılı bu dairede, Kumtel marka. En azından bu anlamda sizi bir masraftan kurtarmış oluyoruz. Şöyle söyleyebilirim, yani ekonomik bir daire. Burada çok büyük bir beklenti içine girmemek lazım. Ama yine de hem banyo mobilyalarında hem mutfak mobilyalarında, ıslak zeminde, kapı pencerelerde gerçekten iyi malzeme kullanılmış. Yani bu dairenin fiyatına göre kullanılabilecek en iyi malzeme kullanılmış burada. Evet, biraz önce bahsettiğim gibi ankastre setimiz var. Üçlü ankastre setimiz. Bu fiyatta bir daire için iyi malzeme kullanılmış.
Tabii ki mükemmel, en iyisi değil ama bu fiyatta bir dairede kullanılabilecek en iyi malzeme kullanılmış. Özellikle şu burada kullanılan malzemeler de gerçekten iyi. Isı camlıdır bunlar. Balkonumuzu da göstermek istiyorum sizlere. Doğa Koleji karşımızda, komşu. Hemen Eda Hanım'dan rica edelim. Şu karşı tarafımızda da Nü Teras var. Evet, buradan birinci odamızla başlayalım. Burası yaklaşık olarak 14-15 metrekare civarında kullanım alanı sunan bir oda. Oldukça geniş, oturma odası olarak kullanılabilir, misafir odası olarak kullanılabilir. Bence aslında şöyle bir fikir de geliyor aklıma. Burada salon ve bu odayı birleştirmek isterseniz burada herhangi bir taşıyıcı kolon yok. Bu duvarı kırarak burayı geniş bir kullanım alanı haline getirebilirsiniz. 3+1, 2, 3+1 değil, 2+1 bir daire olur. Ama kullanım alanınızı oldukça genişletmiş olursunuz. Devam ettik. Banyo tuvaletimiz burası. İç çekimlerde zaten detaylı olarak göstereceğiz. Çok da aydınlık değil, kusura bakmayın. Elektrik yok dairede. Çekim kalitesi o yüzden biraz düşük kalabiliyor. Ama dediğim gibi fena bir malzeme kullanılmamış içerisinde. Evet, ikinci odamız burası. 12 metrekare, 11-12 metrekare civarında bir kullanım alanı sunuyor size. Üçüncü odamızdayız. Burası en küçük odalarımızdan bir tanesi. Yaklaşık 8-8,5 metrekare civarında bir kullanım alanı sunuyor. Kiler olarak kullanabilirsiniz. Küçük bir misafir odası olarak kullanabilirsiniz. Ya da hobi odası olarak ya da çalışma odası olarak kullanabilirsiniz burayı. Şuradan Eda Hanım'a göstermesini rica edeceğim. Burada bir cam duvarımız var. Arkadaki odamız karanlık oda. Buradan ama oldukça güzel, geniş ışık alabilen bir oda. Bir de odamızı gösterelim. Karanlık odamız 20-22 metrekare civarında sizlere bir kullanım alanı sunuyor. Biraz önce göstermiş olduğum gibi iç çekimlerde de göstereceğiz. Cam duvarla aydınlatılmış bir önceki odadan destek alınarak. Burayı hobi odası olarak kullanabilirsiniz. Farklı amaçlarla kullanabilirsiniz ya da bazen duyuyorum migreni olan bazı izleyicilerimiz oluyor. Aa, tam benlik diyor işte karanlık oda. Onlar çünkü biraz daha karanlığı seviyorlar anladığım kadarıyla. Allah'a çok şükürler olsun böyle bir rahatsızlığım olmadığı için bilemiyorum ama bu odada değerlendirilebilir. Bunun haricinde, karanlık odamızın haricinde 3 tane daha odamız ve açık mutfağımız var. Burayı da göstermek istiyorum sizlere. Girişimiz, giriş bölümümüz. Aynı kapı bizde de var. Gerçekten kapıları vesaireleri çok kaliteli. Biraz önce diğer komşu kapımızı göstermiştik ama bu da bizim kapımız. Göstermemiş olmayalım sizlere.
Evet, böyle bahçe katında keyifli bir daire burası. Hiç fena sayılmaz fiyatına göre. Biz şu anda 775.000 TL ilan fiyatıyla burayı satışa çıkardık. 3+1 dediğim gibi ufak tefek tadilatlarla burayı ufak tefek daire içerisinde yapılacak değişikliklerle burayı çok daha keyifli bir daire haline getirebilmeniz mümkün. Özellikle dediğim gibi evcil hayvan besleyen izleyicilerimiz için burası çok keyifli bir daire olabilir. Bahçe katı Küçükkolpınar bölgesinde 3+1 100 metrekare sizlere net kullanım alanı sunuyor burası. Konum özelliklerinden bahsetmek gerekirse Doğa Koleji'ne, New Teras'a, Berceste, Adapark gibi markalı konutlara ve sitelere sürekli gelişen bir bölgede, prim yapan bir bölgede, komşu pozisyonda bu dairemiz. Genel olarak bu daire hakkında söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tuncay Sevindik ben. Coldwell Banker Park Gayrimenkul'de, Samsun Atakum'da gayrimenkul danışmanlığı yapıyorum. Portföyüme dahil ettiğim her daire için tek tek sizlere açıklayıcı bu videoda izlediğiniz gibi videolar çekiyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur. Yorumlarınızı bizlerden esirgemezseniz alt tarafta tavsiyelerinizi, önerilerinizi bizlerle paylaşırsanız çok sevinirim. Ve sizin de bir satılık daireniz varsa, gerçekten ilgilenilsin istiyorsanız, düzgün pazarlama yöntemleriyle dairenizin satışını gerçekleştirmek istiyorsanız, bu bölgedeyseniz Atakum bölgesinde beni arayabilirsiniz. Tekrardan teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle.